Arkadaşlar selam. Madde ve mana alemi birleşti. <laughs> Madde ve mana aleminden bahsedeceğiz şimdi.
Evet. Filiz mana.
Evet.
Ben de madde.
Bu ablam olur kendileri.
Dünya alemi. Şu an canlı yayında değiliz inşallah.
Canlı yayın hayatımda hiç açmadım. <laughs> Şimdi açmadım. Azıcık kenara kay bakalım. Heh. Aynı ekrana sığabilelim. Yani aynı alandan sohbet edebilelim.
Hı.
Evet arkadaşlar. Ablam diyor ki benim eril yanım.
Evet, ne diyorum?
<laughs> Her ne kadar eril ben gözüküyor olsam da ne demiştik? Görüntüye aldanma. İçerideki enerji önemli arkadaşlar. Ablam diyor ki anlaşılamaz konuşuyorsun <laughs> bazen. Neden anlaşılamaz konuşuyorum abla?
Sadece manadan konuşuyorsun. Ben de seni dünya dilinde tercüme ediyorum.
Evet. Geçen mesela memlekete gittik demiştim ya. <laughs> Memlekette akrabalarla konuşuyoruz. Bana böyle bakıyorlar. Ne diyor diye. <laughs> Sonra ablam arkadan tercüme etti. Sanki ben yabancı bir dil konuşuyorum da <laughs> kuş dili. Ablam da akrabalarıma benim söylediklerimi daha süzgeçten geçirerek
Anlaşılır. Herkesin anlayabileceği dilde.
evet. Ama bizi de anlayanlarımız vardır herhalde arkadaşlar. Yani doğru. Biraz maddeye inip madde dilinde de konuşmak gerekiyor. Evet.
Evet.
Çünkü
Hadi bakalım şimdi. İkimizin anlaşamadığı bir nokta var.
<laughs>
İplikçikler.
ne o iplikçikler? Ağlar.
Her şeyimizi kontrol eden, yukarıdan bağlı olduğumuz iplikçikler. Tartışıyoruz bu konuyla alakalı.
Tartışmıyoruz aslında.
Çünkü hayır şöyle ki her şeyine %80 katılıyorum. Katılmadığım %20'lik bir pay var ki bir türlü orada anlaşamıyoruz.
Neymiş o?
Kader.
Kader.
Kader. Evet, her şey ondan, her şeyin sahibi, yaradan, her şeyi bize yaptıran o. Ama bir noktada Filiz diyor ki biz hiçbir şey düşünmüyoruz. Şunu alıyorsam da ondan, ne yapıyorsam ondan diyor. Ben bir türlü buna olmuyorum.
<laughs> Olma. <laughs> Ne yapalım yani? <laughs> Olmuyorsan olmazsın, Allah Allah. Olabilir. Yani kontrolün bizde olduğunu mu söylüyorsun?
Evet, kısmen. Tabii ki.
Kısmen kontrolün bizde. Yani cüzi irade diyorsun.
Evet. Çünkü şimdi bu dünyaya biz niye indik? Eğer her şeyi, her hareketimizi, her düşüncemizi yaptıran Rabbimse o zaman niye bize bu dünyaya indirdi? Neden sınav denen bir şey var? Sınavdayız. Demek ki bizim de bir irademiz var.
Bizden deneyimliyor.
Tamam.
Bizden yapıyor.
Tamam. Şimdi sen nasıl diyorsun mesela?
Ne diyorum?
<laughs> Filiz.
<laughs> Ne? Ne diyorum? Beni bu arada kendi adımı bilmeyenler var. Neyse.
Ha, Deniz.
Filiz. Filiz Deniz. Olsun. Filiz Deniz.
Tamam, evet.
Aynı şey. İsim önemli değil.
Ben Filiz diyorum, ablasıyım ya, ondan siz Deniz diyebilirsiniz. Deniz kadar engin kendisi. Evet, maşallah yeteneklerle donatılmış.
Hepimiz, herkesin ruh kayıtlarında var.
Ama işte sen onu keşfedebilmişsin yani. Şimdi ben de onu soruyorum. Ben de çok yetenekliyimdir ama nedir o yetenekler, değil mi? Keşfetmek ve bulmak lazım.
Esma-i Hüsna'ların açılması lazım. Ondan.
Evet, şimdi nedir konumuz? Deniz.
Konumuz deniz. <laughs> Konumuz okyanus. Yani ben bazı görüler gördüğümü, kalp çakramız açıldıkça bazı vizyonlarla karşılaştığımızı, üçüncü gözümüz açıldıkça karşılaştığımızı ablama bahsediyorum.
Bu beni...
Pıtır pıtır geliyorum mesela, diyorum ki abla şöyle oldu, böyle oldu, onu gördüm, bunu gördüm. İnanıyor musun bana? Şimdi ilk bir heyecanla ilk görürken koşturuyorsun. Mesela şu Hazreti Yusuf deneyimimden bahsedeyim arkadaşlar. Hazreti Yusuf deneyimimde ama ne ağlıyorum, ne ağlıyorum, ne ağlıyorum. Abla oturmuşum bahçedeki merdivenlere. Abla Yusuf'u kurtaralım. Abla Yusuf'u kurtaralım. Sen ne anladın? Şimdi benim bakış açımla ben yokum. Hazreti Yusuf olmuşum. Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkaralım abla diye.
Arkadaşlar ben Filiz'le birlikte deneyimledikten sonra çok sonra anladım. Ben de bir şeylerden geçmişim. Deneyimlemişim ama bu dünyada tabii hatırlıyor olmam lazım. Birçok şeyi hatırlayamıyorum ama Filiz'le yani Deniz'le deneyimledim.
Filiz aman boşver ya.
Tamam aman hadi tamam
İsmin önemi yok. O bize Rabbimizden, yani kalbimizden gelen isimdi.
Filiz'le birlikte deneyimledim. Şimdi tabii ilk başta ne yapıyor bu, delirdi mi acaba dedim ama kardeştir nihayetinde. Şimdi delirdiğine inansam ve ona öyle yaklaşsam Yani velilik delilikten geçiyor biliyorsunuz. Farklı davranmam lazımdı. Her ne kadar bocalasam da anlayamasam da evet, evet sana çok inanıyorum.
Peki ilk şunu soralım.
Hadi Yusuf'u kuyudan çıkaralım dedim.
<laughs>
<laughs> Yani evet, Yusuf'u kuyudan çıkartmak için çok uğraştık. Çok şükür çıkardık. Yani Yusuf kuyudan çıktı.
Çıktı mı?
Evet, yani bunları tek tek en başından anlatmak lazım.
Senden konuşan öyle diyorsa.
Bir 3 sene önceye dönmek gerekiyor. Böyle A'dan Z'ye part 1, part 2, part 3 diye.
Aa evet, deneyimlerimi ve ben ne yaşadım, sen ne algıladın, ne anladın?
Yani
Senin bakış açın.
evet ve ben ne yaptım ve ben nerelere geldim, sen nerelere geldin? Yani şu andaki bakış açımız nedir? Neleri deneyimledik? Ne hallerdeyiz? Kişiliklerimiz nerelerde oturdu, nerelerde değişti? Nasıl kendimizi bulduk?
Bulduk mu?
Bulduk sayılır. Baya baya bulduk yani. Neydik, ne olduk? Derler ya, neydim, ne olacağım? Ben kimim, ben neyim deme, ne olacağım de. Evet, biz neydik, ne olduk, nerelere geldik? Daha da çok yolumuz var. Bu arada çok niye böyle tombul çıkıyorum acaba?
Evet. Benim ekran biraz flu gösteriyor arkadaşlar. Flu yani böyle bebeksi. Bunu ben yapmıyorum. Ekrana bir şeyler çekerken hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Normal çekiyorum. <laughs> Halim neyse, o anki durumum neyse. Ablam dedi ki <clears throat> halim neyse, o andaki hal neyse işte.
Halim neyse.
Abla <clears throat> tam konuşmaya başladık. Dedik ki acaba birlikte yayın mı açsak? Bunu bayağıdır söylüyoruz da.
Evin içinde çok konuşuyoruz bu arada. Yani öyle güzel şeyler çıkıyor ki çünkü dediğim gibi bir türlü böyle bir araya yani geldiğimiz çok nokta var ama gelemediğimiz de çok nokta var. İnşallah canlı yayın açar da böyle bunları sizin karşınıza tartışırsak herkes bir şeyler çıkartır diye düşünüyorum.
Tartışma yok canım. Her şeyde niye tartışma diyorsun?
Ya işte bak gördün mü?
<laughs> Niye tartışalım?
Tartışma dediğim masaya yatırmak yani.
Ha evet, konuşmak.
Ha sen kavga olarak algılıyorsun. Allah Allah, ne kavgası canım?
Yani tartış.
Kavga diye bir şey yok.
Ha ta bak. Tart.
Her şey sevgi.
<clears throat> Tartışma.
Seviyoruz ve seviliyoruz.
Tart. Tartıdan geçirme. Ölçüden geçirme. Evet. <laughs> Ne?
Tamam, biz öyle yani A bile derken A'yı bile açıyoruz. Anladınız siz. <laughs>
Bilinçaltı açıyor arkadaşlar. Bunlardan da çıkıyoruz ama bunları da bil yani diyor. Hani ben demiştim ya artık ailene uyumlanma, ailenle bir şeyler yapabilme dönemine, sürecine geçiyoruz. Bilinçaltına dalışa çok girdin. Hadi bakalım şimdi uyumlan. Çünkü A'yı B'yi bilinçaltı kod, hepsi kod olduğu için açılımını yapıyor.
Bunun durmadan açılımını ablam bana selam diyor. Selamın açılımını <laughs> Mesela merhaba diyor.
Neler çektiğimi siz düşünün gerçekten.
Merhabanın açılımını yapan bir zihin var. Yani orada da yapay zeka olduğunu görüyorsun da o bilince geçiyorsun da. Her neyse. Ondan sonra bunları deneyimledikten sonra artık selam deyince merhaba
Ama anlıyorum. Ben buralardan geçmişim. İnşallah Rabbim bana hatırlamayı nasip etsin. Ama geçtiğime eminim. Çünkü o kadar bana tanıdık ki her şey ve anlat, yani o yaşarken her şeyi o kadar güzel tercüme ediyorum ki.
hatırlıyor. Evet.
Yani bunları yaşamamış olsam tercüme edemem, değil mi? Mesela o ne diyor ya falan derim. Ama her şeyi çok anlıyorum.
Evet. Sonsuz şükürler olsun. Rabbim ablamla bir tuttu beni. Böyle yani benim dilime gerçekten <laughs> tercüman oldu. Beni anlayamasa da ama bir noktada hiç anlamasını beklemedim zaten. Sadece böyle yaşadıklarımı bir ilk deneyimlerimde panik halinde abla onu yaşadım, bunu yaşadım, şunu gördüm, bunu gördüm. Öyle şeyler var, böyle şeyler var. Anlatışlarımı hatırlıyorum.
Boşuna yanıma gelmedin.
Elbette.
Evet, boşuna birleşmedik.
Evet.
Yani senden dolayı benim hatırlayacaklarım varmış. Benim yanımda yaşaman gerekiyormuş. Rabbim de bana hatırlatma fırsatı vermiş, hatırlama fırsatı vermiş.
Bu süreçlerimi ablamın yanında geçirdim arkadaşlar. Tabii arınma, inisiye olma dönemlerinde kimseyi yanımda istemiyordum. Bir önceki videoda bahsetmiştim ya, işte bebeğin kırkı çıkma, hacca gitme, ümreye gitme, enerji, frekanslar, uyumlanamama. Hala bile mesela şu arada kalp çakramda şu anda böyle bir şeyler var. Hareketlilik var. Çünkü onun enerjisini hissediyorum. <laughs>
Ne oluyor? Nasıl bir enerji hissediyorsun?
Böyle biraz bir darlık. Çıkacak inşallah. Onlar çıkacak Allah'ın izniyle.
İşte dünya işleri, sıkıntılar bitmiyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, bazen tam böyle maddiyatla ilgili ruhum diyor ki her şeyi boş ver, boş ver, boş ver. <laughs> Her şey güzel olması gerektiği gibi. Maddede de parasız olur mu, parasız oraya gidilir mi, buraya gidilir mi, şuraya gidilir mi?
Olmaz. Olmaz.
Evet, bir şey yapmak istiyorsun.
Olmaz. Bak işte orada da çatışıyoruz.
Ruh
Filiz olacak, gelecek ve olacak. Ben de ne diyorum? Gerçekliğimiz var. Karnımızı doyurmak zorundayız. Ne insanın işte karnımızı doyuran elbette o.
karnımızı doyuran o. Tamam, biz vesile olarak
Ama sonuçta sebepler, vesileler lazım. Adım atmak lazım. Yani böyle açtım elimi, kimse elime hiçbir şey koymuyor, öyle değil mi? Yani bir adım atmam lazım, bir şey yapmam lazım ki o sebebe binaen bana bir şeyler gelsin. Dünya alemindeyiz. Gezmek istiyoruz, yemek istiyoruz, içmek istiyoruz. Yani
evet, bedendeyken bunları deneyimlemek istiyor ruh arkadaşlar.
madde önemli. Maddiyat önemli.
Evet.
Evet ama nefes almakta, meditasyon, biraz ruhuna çekilmek, bunlar da önemli. Ben şu an katlı bir evde yaşıyoruz dediğim gibi <laughs> ben ayrılmıştım, tekrar ablamın yanına geldim. Geldim dediğim arkadaşlar hani gerçekten benim olmadığım, beni nerede olmam gerektiğini söyleyen bir frekans, enerji diyebilirim buna. Artık belirli bir yerden sonra öyle yaşıyorsun ama sonra tekrar inip dünyaya ben varım. Mesela müzik yapıyoruz ya arkadaşlar. Şimdi bizden müzik çıkıyor. Müzik yapıyor. Kalbimiz, ruhumuz. Diyorum ki bu ben değilim. Ablam diyor ki ya kızım sensin, adını yazsana oraya. <laughs> Deniz yaptı desene. <coughs> Hayır diyorum.
Evet.
Bunu ben yapmıyorum.
Ben biraz madde aleminde gerçekçiyim. Sadece mana aleminde olamayız. Evet, mana alemi evet tabii ki var, yok sayamayız. Ama nihayetinde ayağımızın yere bastığı bir yer var, dünya alemi. Artık rüya mı dersiniz, gerçeklik burası mıdır? Neresidir gerçeklik, neresi rüya? Orasını da sonra tartışalım.
Tartışalım.
Nihayetinde kavga etmeyelim, masaya yatıralım.
Evet. Tamam, masaya yatıralım.
Ha, e, hı,
Table. Bu arada benim içimde İngilizce konuşan biri var biliyor musun? Dün bana bir akış geldi İngilizce. Aman yarabbim.
hı.
Bu dedim nereden geliyor?
Hadi bir diline çıksa.
Tepe çakra.
<laughs> Hadi, hadi bir.
<laughs> Tepe çakram açılmış. Oradan bana İngilizce akış geliyor.
Ha,
Arkadaşlar var mı böyle bir şey? İngilizce bilmem ben. Bilinç altında demek ki
tamam. Konuşabiliyorsan akış geliyor demektir. Diline vurabiliyor musun? Hayır.
akış geliyor iç. İçeriden geliyor akış. Dilimize de konuşacağız.
Ya içten ah içten içte olanları dışa yansıtabilsek keşke.
Ha işte bak içimde bir, ben diyorum ki içimde abla, içimde benim bir orkestra var.
Yani içte neler var neler zaten.
İçimde çalan bir orkestra var. Ben bir melodi yaparken o melodinin altında o tüm altyapıyı ruhum oluşturuyor. Ama onu dışarı çıkarmak önemli. Onu nasıl dışarı çıkaracaksın? Aynı şey. Ruhunda bir kabiliyet, bir meziyet, bir yetenek var. Hepimiz böyleyiz.
Tamam işte. İşte orada dünya alemine dönüyoruz.
Onu nasıl dışarı çıkaracaksın?
Gerçekliğe dönüyoruz. Mücadele, emek, uğraşacağız yani çıkartmak için. Var bu bende. <laughs> Anlaşılamadım şu anda.
Var mı bende? <laughs>
Yani hani var mı bende? Ben işte onu yaptım. İçimde orkestra var falan. İşte bunu dışarı çıkarabilmek, gerçekliğe dönmek.
Sadece benim değil. Sadece benim değil. Ruh bir, senin içinde de var. Şu izleyicilerin herkesin içerisinde bir orkestra var. Notalar bütünü var. İşte bunlar da esmalarla açılıyor. Ya Kadir geldi. İdrak et diyor. Kadir. Ya Kadir. Böyle ara ara esmalar da geliyor. Böyle pat diye.
Ben en çok Ya Vedud seviyorum.
Medut.
Evet, sevgi.
Evet. Veya Vedud.
Ya Vedud, ya Vedud.
Evet ablacığım, belki ben de sana Esma-i Hüsna'ları hatırlatıyorumdur. Bazen söylüyorum.
Evet, doğru, doğru.
Söylüyorum, geçiyorum.
Unutuyorum, unutuyorum.
<laughs> Geç.
Senin kadar içinde değilim. Sen yanımda bazen böyle yapıyorsun. Allah'ım diyorum, unuttum diyorum, hatırlamam lazım diyorum. Doğru, evet sen bana bir hatırlatıcısın yanımda.
Sen de bana maddeyi hatırlatıyorsun. Burası da var diyorsun.
Evet, var, var tabii ki.
Bedendesin diyorsun.
Var yani. Var. Yoksa yani sadece oralarda dolaşsak mucizeler olması lazım.
Oldu ki.
Tamam. Şimdi görünen bir mucize yarattığını düşünsene. Yani böyle işte asayı vurdum da
Benim için o müzikleri, benim için o melodileri ve müzikleri çıkartmak bir mucize.
deniz yarıldı.
Benim için bir mucize.
Tamam işte mucizeyi nereye göre adlandırdığın çok önemli.
Ben ne anlarım öyle şeylerden.
Yani senin dediğin gibi böyle işte alenen bir mucizeler yaratılsa zaten hop diye her şey önümüze gelse, her düşündüğümüz önümüze düşse cennet misali o zaman olmaz işte dünya gerçekliğinden kopmuş oluruz. Ne oluyor? Adım adım, adım adım olacak bazı şeyler. İçinde hissedeceksin, sen inanacaksın. Yani alenen gözle görülen mucizeleri görmek çok zor. Zor yani.
Görüyorsun ama.
İşte sen görüyorsun. Sen görüyorsun.
<laughs>
<laughs> Nereye geldik biz ben bilmiyorum şu anda.
Mucize. Mucize diyor.
Yaşam bir mucize, nefes almak bir mucize. Allah'ım şükürler olsun. Nefes alıyoruz zaten mucizenin ta kendisi. Ama nerede nefes alıyoruz acaba? Gerçeklikte mi, rüyada mı işte? Onu bilmiyorum.
Hepsi iç içe.
Yani sadece bildiğim bir şey var. İşte nefes aldığımız yere bakıyorum. Dünya dedikleri alemde. Vallahi savrulup duruyoruz işte.
Savrulmak.
Evet, ne çıktı buradan? Savruluyoruz.
Savrulmak.
Açıkçası ben savruluyorum yani.
Yalpalamak. Merkezinden kaymak. Yani oraya buraya yalpalanmak. <laughs> Evet, <laughs> savrulmanın anlamı bu. Yani rüzgarla dans etmek demedim mesela. Savrulmak olarak nitelendirdim.
Evet.
Ve içimdeki de diyor ki rüzgarla dans et. Rüzgar geldiğinde dans etmeyi bil onunla. Yani bu ne demek? Akış mesela anda.
Hı.
Ablam dedi ki şimdi yayın açmayalım. Ben de hemen burada gelip bastım.
Evet.
Çünkü enerji geldiğinde, konuşma hissi geldiğinde, o akış geldiğinde Ortamın, yerin, arka planın, onun bunun hiç önemi <laughs> kalmıyor. O an onu aktarman ve konuşman gerekiyordur.
Ablan için önemli mi?
Evet, ablam için önemli.
Önemli. Evet.
Görsel <laughs> önemli.
Önce göze hitap etmek gerekiyor. Sonra kalbe, ruha. Evet.
Göz, nefs.
Göz, göz önemli.
Göz, nefs ama abla.
Evet. Her şeyde önce göz.
Göz.
Yani düşün, düşün şimdi yani. Üzerine alacağın kıyafet önce gözün bakıyor. Yani rengi dikkatini çekiyor, şekli dikkatini çekiyor. Önce göz görecek, önce göz beğenecek. Sonra onu eline aldığında kalbin hissediyor.
Hah, bu videoda bunu anlatmıştım.
Hı.
Göz. Gözle beğeni, kalbine indirebiliyorsan kalple de beğeni bir ettin.
Tamam. O yüzden diyorum ki izlenme rekorları kırabilmen için görsellik de önemli. Yani şu çerçeve olmamalı. Bir
İzlenme rekoru.
dahaki videomuzda allanıp pullanıp süslenip geleceğiz.
Nefsimiz demek ki böyle bir şey istiyor. Nefsimiz böyle bir şey mi istiyor? İzlenme rekorları kırmak mı?
İstemiyor musun?
Ekrana çıkan eğer ruh, nefs artık her neyse, dünyadaki amacımız.
Şimdi manadaki amacın diyor ki ben insanlara diyor hizmet etmek istiyorum diyor, insanlara seslenmek istiyorum diyor.
Aha,
Yani benim yaşadığım, hissettiğim şeyleri aktarmak istiyorum diyor. Öyle değil mi?
evet.
Ama madde aleminde yani dünyada da sonuçta maddiyat önemli olduğu için tabii ki izlenme rekorları o yüzden söyledim yani. Bir şeye hizmet ediyorsan bunun da karşılığını almak zorundasın.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi ablacığım?
Söyle bakalım.
Evet.
Hı.
Ben bu yayınları ilk açmaya başladığımda aklımdan şu kadarcık öyle bir şey geçmedi. Geçmedi, geçmedi, geçmedi. Bunu yapmam lazım. Bu enerjiyi aktarmam lazım. Dedim, dedim, dedim.
Evet.
Evet, içteki nefis sonra meğerse izlenmek istiyormuş. Daha önce söylemiştim ya arkadaşlar. Ruh nefsler bütünü. Evet, ben nefsimi tamamen temize çıkartamam.
Ama
Doğru.
demiyorlar mı alma verme dengesi? Bir şey veriyorsam karşılığını alacaksın. Bir şey alıyorsam ben de vereceğim.
Evet, karşılığını Rabbimden çok güzel akış olarak alıyorum.
Tamam. Rabbimden bu dünyada yaşayabilmek için bir madde kapısına da ihtiyacın var. Sadece manayı anlattın. Evet, bir sürü kitleye ulaştın. Seviliyorsun, okey, izleniyorsun. Ama sonuçta bundan da bir evet gerçek bir şey var yani.
Sevilme isteğimiz de varmış.
Her şeyden de herkes gibi bir kazanç elde etmen lazım.
Peki bu sevilme isteği ablacığım, çocukluğumuza dönelim.
Nereden geliyor? Çocukluktan geliyor.
Evet, çok sevildik.
Sevilmedik mi acaba?
Ama annem beni bazı yerlerde yalnız bırakmış. Ben yalnız çok zaman ve vakit geçirmişim. Beni bırakıyormuş, biblo gibi oturuyormuşum arkadaşlar. <laughs> Demek ki içsel olarak onlar hissedilmiyor olabilir.
Sen yalnız mı kaldın? Evet, çok derin bir konu şimdi. Yalnız kalmadı. Yalnız kalmadı.
Bakış açına göre.
Annem beni annesi gibi başına oturttu. Tabii gençler, evliler, mutlular, aşıklar. Gezmek istiyorlar, gezdiler. Şimdi Filiz benim kardeşim, evet ama hiç kardeşim gibi değil. Aa, çok derin mevzu. Bunu bir sonraki videoda bunu konuşalım mı? Ablam mıyım ben senin? Bence ben senin annenim yani. Yani çünkü üzerime öyle bir şey yüklenmiş benim. Çok seviyorum, bırakamıyorum. Bırakamıyoruz birbirimizi, bir şey oluyor.
Babam demiş, kardeşinin elini bırakma.
Evet, çocukluktan bu misyon bana yüklenmiş ve hala da öyle.
Kardeşinin elini tut. Bilinçaltında kardeşinin elini bırakma diye bir şey kod kalmış.
Bilinçaltımda kardeşine bırakma, kardeşine bırakma, kardeşine sahip çık, kardeşinin elinden tut.
Kardeşi de bir birey olamamış.
Bütün ömrüm boyunca bu hep böyle oldu.
<laughs>
Şikayetçi miyiz? Bazı yerlerde evet tabii ki.
Evet, bazı yerlerde evet.
Yani evet.
Birey olma vasfı aradan çıktığı zaman
Çünkü bir kişi birey olamıyor. Diğer kişinin üzerinde çok fazla sorumluluk oluyor. İki tarafa da ağır geliyor. Genel anlamda tabii sevgi, canım benim, çok seviyorum.
<laughs> elbette çok seviyoruz birbirimizi.
<laughs>
Ama içimiz
Çok konu var. Özet geçmiş olalım da.
<laughs>
Bak şimdi çocukluğa ineceğiz. Anne baba travmalarını konuşacağız. Madde manayı konuşacağız. Sınavları konuşacağız. Sınavlar çok önemli. Dünyaya neden geldiğimizi konuşacağız. Gelme amacımızı bulduk mu? Bir amacımız var mı?
elbette var. Ruhumuzun bir amacı var.
Bunu konuşacağız. <clears throat> Çok çok şey konuşacağız bence ama
Ama amaçsız amaçsız dünyaya gelinmiyor. Her ruh parçası bir bedene geliyor. Bir bedenleniyor yani. Bedenleniyoruz.
bak bu konular da var.
Bedenlenince
Ne zaman bedenleniyoruz? Ruh bedene ne zaman giriyor? Bak
ruhumuz ne zaman üfleniyor?
burada da var çeliştiğimiz noktalar. Onu bir dahaki sefere konuşacağız.
<laughs> Kendi kendine söyle. <laughs>
<laughs> Yani her şeye katılmıyorum tabii ki. <laughs> Katıldığım çok nokta var.
Ya katılmak zorunda değilsin tabii ki.
Katıldığım çok nokta var.
Yani hep söylüyorum. Deneyim yaşayanlar çıkar deneyimlerini anlatırlar.
Katılırsın, katılmazsın. Evet dersin, hayır dersin.
Tartışırız, tartışmayız. Tartışmak yok.
Yani kendi dünyana göre, kendi bakış açına göredir her şey.
Masaya yatırmak var.
İyi o zaman.
İyi o zaman 20-25 dakikadır konuşuyoruz. Arkadaşlar, eğer bir sonraki adımda bizi dinlemek istiyorsanız beğeni <laughs>
Ya belki de iç dünyamı
yorumlarda buluşalım.
eril tarafımı konuşuyor olabilir.
Devamını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Biz çok keyif aldık. Siz de aldıysanız beğeni.
Sen benim eril tarafımı konuşturuyorsun galiba. Bir beğeni.
Hepinizi <laughs>
Asla diyeceğim bir şey değil. Beğeni yapın. <laughs> Mümkün değil yani. Beğenin beni, beğenin. Şşş, ho, hu.
<laughs>
Beni beğenin. <laughs>
Hepinizi öptük. İnşallah sizi çok seveceğiz. Tabii ama kim takip ediyorsa onları seveceğiz.
Sizi de biz de kendimizi seviyoruz.
Kendimizi çok seviyoruz.
<laughs> Ben beni seviyorum.
Şükürler olsun.
Daha ne olsun Allah'ım.
Hoşça kalın.
Çok şükür. Peki bu kadarmış. İyi iyi şeyler çıktı ortaya. <laughs> Daha neler çıkacak. Allah'ım yarabbel alemin.